Bunları biz uçurmadık dayı. Bunlar öyle damızlık olarak bizim kendi ayırdığımız kuşlardır.
Evet.
Evet.
Allah severlere gelsin bunlar.
Bu dayımıza getirdiğimiz kuşlar hepsi damızlık kuşlardır.
Böyle bir takım anamız.
Kümesimizi gençleştirdi. Bu kuşlar 2004'ten beridir bizim elimizde olan kuşlarımızdır. Yeğenim mesela hep gurbette olduğu için kuşların hakkından fazla çıkamıyor. Yani ne şekilde kuşları yarıda kalıyorlar. Yani bu kuşlarımızı alan abilerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız bu kuşlardan yavru aldığı vakit Allah'ın izniyle eğer kuşların hakkında çıkarsa bizi mahcup etmeyecekler. Yani biz de bu kuşlarımızı uzun zamanlardan beri zaten ayıptır söylemesi parayla da satılmayacak kuşlarımızdır. Dayımıza layık gördük. Dedik şimdi kümesimizi gençleştirelim.
Teşekkür ederim.
Bir 7-8 tane beyaz dişi de Mardin şampiyonlardan gelen kuştu. Erkeği de zaten kedi geçenlerde kediyi aldı götürdü. Yeğenim videoya da almıştı. Ondan dolayı biraz kuşlardan da soğuduk. Yani bu kuşlar elden çıkarılacak kuşlar değil. Yani bilginiz olsun.
Alan abilerimiz kıymetlerini bilsinler.
He, kıymetlerini bilsin.
El ağız güzeli güzeldir. Fizik anlamları maşallah güzeldirler.
Hepsi damızlık kuşlardır.
Adam böyle bağlanıp
Beyazdan gökü eşleştirmiş.
Ama
Hazır uçan kuşlar mı?
Yok tarafına meyve
Bu şekerler tek soydur.
Şekerli.
Kakao.
Bu hazır uçan kuştur şimdi. Genç erkektir yani yaşını almış kuştur da. Hazır bir saatten fazla uçuyor. Bir 10, 10, 12, 13 baş yapıyor, sefer yapıyor. 5-6 taklanın aşağısı da vurmuyor yani. Götürüp uçurabilirsiniz bu genç kuşu.
Üstü var altı yok diyorlar. Güzel bir genç. Hazır bir kuş. Belli zaten hazır.
Kuşlar da yolda gelmiş. Bilginiz olsun. Yani burada içeride önemli değil.
Maşallah. Hali bir kuştur.
Vurmamaları önemli değil. Kuşlardan yavruyu almanızı tavsiye ederim. Bunlar zaten damızlık yaşını başını almış kuşlardır.
Bunun da senleri ne güzeldir maşallah. Ne güzel bir şeker. Bir takım sayımız var.
Bunlar
Erkeğimiz ön arka tepe.
uçmamış kuşlar. Damızlık kuşlarımızdır. Bunlardan yavruyu alıp yavrularının hakkından çıksanız yani Allah'ın izniyle mahcup etmezler bize. Sizleri de, bizi de. Bu kuş da zaten yeni sökülen kuş değil mi?
Evet, tamam sayılar.
Kuyruğunu çekmişler. Bu kuş da uçan kuştu, kuyruğunu yeni aldırdık.
Dişimiz de yumurtalı, kasada yumurta var.
Adam bu kuşu çok sevdim. Böyle ağzı gözü maşallah cam gibidir. Çok muazzam bir dişidir. Çok muazzam bir dişidir. Maşallah. Abi bu iyiymiş abi. Çok güzel bir dişidir.
Bunlar bizim damızlık kuşlarımızdır. Yani kümesimizi gençleştirdi.
İçinde 2-3 tane gençleri var. Gerisi damızlık kuşlardır.
İki tane genç kuş var. Zaten biri hazır uçan kuştur. Götürüp uçurabilirler. O şekeri genç bir tane erkek olandır.
Onu tanıyan o abi mıydı? Abi
Geçenlerde bu kuşu izlemeye de geldiler. Kuş karanlığa kaldı. Kuş dışarıda kaldı. Bir iki gün sonra geri geldi. Ayıptır söylemesi, iyi paraya da verecekti. Onun yerine iki tane genç yavru verdi. Bir tane de hediye etti. Bu o kuştu.
Evet. Bu dışarıda kalan kuşumuz.
Dışarıda kalan kuş.
Geçen gün özel gelmiştiler bu kuşu izlemeye. Kuş o gün fazla uçtu, dışarıda kaldı. Dışarıda kaldığı için başka kuşlar verdiler.
Kuşlar şu an yolda geldiği için biraz yol yorgunluğu olabilir kuşlarda.
Gelmedi. Maşallah. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Var olun. Tabii bunlar da ayrı, özel, öyle seçtiğimiz kuşlarımızdır. Hepsi biri birinden dehşet oyunludurlar. Hep oyun açmış kuşlardır. Bunlar hep akşam mezatımızda olacak kuşlarımızdandır. O üç tane daha hazır kuş olacak diye onları şeyimiz nereye bırakmış? Onlar buradadır. Böyle burada da özel olarak ayrıyeten bunları bırakıyorum. Yine ayrı ağın. Üç tane uçan kuştur. Üçü de hazırdır. Bunlar erkektirler. Artık akşam önlerine dişi falan ayırtı bırakacağız. Elə bıyıklı bir erkektir. Elə bir bırakalım. Hayvan içeride bak gördüğünüz gibi oynamadı ama bu kuş dışarıda hazır uçan bir kuştur. Onu tanıyıp ayıracağım onu. Bu da aynı onun kardeşidir. Tutarken kuyrukları elimizde kaldı. Bu da aynı öyle bıyıklı bir erkek. Görürsen şimdi bu kuşları ben görmemiş olsam akşam burada bırakırken taklacı diye bırakmam ama kuşlar uçan hazır kuşlardır. Bir de bu.
Uçan kuşun içeride vurup durmaması önemli değil.
Bir de bu bir kanadı arada bir beyazı var. Hem damızlıktır hem uçan kuştur. Ama gökler daha gençtirler. Daha böyle izlemeliktirler. Bu da takla maklaları güzeldir. Bu yaklaşık 2 aydır uçmamış.
Ama maşallah atmaca gibidir ha. Bunları ayıralım yine yerlerine bırakalım. Biri bu akşam ne sattığımızı, kimin kuşu olduklarını bilelim. Raporları geldiğinde sahipleriyle paylaşalım. Güzel olanları da olmayanları da. Hepinize teşekkür ediyorum. Akşamleyin büyük bir mezat olacak. O üç tane yalnız bıraktım. Onları uçan kuş, iki tane gögün çok güzel uçtuğunu bildiğim için onları özel gösterdim. Bunlar da hep şovmen olan kuşlarımızdır. Akşamleyin şov var. Taklacı şov. Bak bak.